Sevgili YKS adayı, TYT matematik netlerimi nasıl artırırım? Nasıl çalışmalıyım? Konular ne zaman biter? Ne yapmam gerekiyor? Problem çözmekten nefret ediyorum. Geometride işlemleri yapamıyor ve göremiyorum diyorsan gelin bugün birlikte bu videoyla TYT matematik netlerini nasıl artıracağına dair tüyolarda bulunalım. Öncelikle 9 ve 10. sınıfta görmüş olduğumuz konular aslında TYT matematik müfredatını oluşturmakta. Sayılar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, EBOB EKOK, rasyonel sayı, üslü köklü sayılar, basit eşitsizlik, mutlak değer. Bu konuları hep çözdüm. Rasyonel sayı çözmeme gerek yok diyebilirsiniz. Ama geçmiş olduğumuz yıllarda Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorularda hatırlarsanız 6 bölü 730 rasyonel sayı sorusunda hepiniz çok zorlanmıştınız. 1 bölü 2'lerden ibaret olmadığını hatırlayalım. Ben biliyorum kaygısıyla olaya bakmayın. Bilmiyorum kaygısıyla da bakmayın. Kaygı duymamaya çalışın. Netlerinizi artırabilmek için daha önünüzde aylar var. Bununla ilgili çalışmalar yapmak adına TYT Matematik kitabından en baştan başlayarak geçtiğimiz yıllarda 11, 12 ya da mezuna kaldıysak bu sürelerde kaynakları bitirip o konuyu hallettiğinize inanıyor olsanız dahi sıfırdan hiç bilmiyormuşsunuz gibi çalışmaya devam edin. Bu çalışmalarınızı tamamladınız. Hala netlerde bir artış yok. O zaman sınav anı ile ilgili bir süreçte sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Kitaplarda çözemediğiniz konularla alakalı yapamadığınız soruları bir hocanıza ya da QR kodla çözümlerini izleyerek nasıl çözüldüğüne iyi bakmanız gerekmekte. Problemler konusunda denklem kuramıyorsanız, soru size çok uzun görünüyorsa, sayı problemi sayı gibi gelmiyorsa, işlemlerde sorun yaşıyorsanız, sonuç odaklı gidemiyor, yarıya kadar tamamlayabiliyorsanız acil önlem almanız gerekmekte. Evet, siz sayılardan, mutlak değerden, basit eşitsizlikten günlük soru çözüyor olabilirsiniz. Ama problem çözmekten kaçınıyorsanız ve geometri konularınızda da eksikler varsa 40 sorudan 15-16 net anca yapıyorsunuz demektir. Bu skalayı artırabilmek için eğer konu eksiğiniz olmadığına inanıyorsanız gün aşırı TYT matematik branş denemeleri çözmenizde fayda var.
Bunu çözdük diyelim. Netlerimiz hala 22 civarlarında ve bir artış yok. Hadi dönüp kitapçığımızı inceleyelim. İlk kısımlarda çıkan sayılar sorularında yanlış yapmıyor ancak yaklaşık 10 problemden 5'ini yapabiliyorsanız aslında o problem sorularının kalıplarını öğrenmiş, diğer soruları okumaktan kaçınıyor ve çözüm odaklı ilerlemiyor olmanızdan kaynaklı. Veyahut geometri kısmına gelelim. Biz üçgende açı, özel üçgen, öklit, açıkenar bağıntıları, alan, benzerlik bu konuları halletmiş olabiliriz. Ama biz bu konuları o konu olduğunu bilerek çözüyoruz kitaplardan. Deneme sınavına geldiğinde soruyu göremiyor olmamız aslında kitapta çözemediğimiz soruya odaklanamamaktan, yanlış yaptığımız soruya geri dönüp bakmamaktan, baktığımız halde anlamamamıza rağmen anladım, bu zaten çıkmaz, sorular bu kadar zor ya da kolay gelmiyor gibi etiketlemeler yapmaktan kaynaklı net artışının olmadığını gözlemleyebilirsiniz. Öncelikle bu hatalardan kaçınalım. TYT kitaplarından çözmüş olduğumuz sorularda yanlış yaptığımız veya yapamadığımız tüm soruları sınavda çıkacakmış gibi ciddiyetle öğrenmeli ve bu sorular üzerine yoğunlaşmalıyız. Her gün paragraf nasıl çözüyorsak problem de aynı oranda çözmeliyiz. Mümkünse sınav yaklaştıkça süre tutarak bunu yapmalıyız. 20 soruyu 1 saatte çözüyorsanız problem çerçevesinde bu çok uzun ve büyük bir zaman kaybı. Arkadaşlar, siz bu noktada problem çözerken taktik bilmiyor, denklem kuramıyor, soruyu doğru kavrayamıyor ya da bazı şeyleri eksik okuyor olabilirsiniz. İlkin bunları yapmaktan kaçının. Veyahut basit eşitsizlik, mutlak değer, bir bilinmeyenli denklemler, rasyonel sayı, üslü köklü sayı, bunlar çözmekten zevk aldığımız TYT matematik konuları olabilir. Eğer çözmekten zevk alıyorsak sürekli bu soruları da çözmeyelim. Zaten biz bunları biliyoruz. Şöyle bir durum oluyor sonra. Ben hallettim matematiği ya. Tamam, oldu, bitti. Tüm kitaplardan soruları çözdüm. Bir eksiğim yok. Ama sınava geldiğiniz zaman hala bu konuları yapamıyorsanız sizler sevdiğiniz konuyu sevdiğiniz kitaplardan çözüyor, zor sorulardan kaçınıyor, deneme odaklı değil, sevdiğiniz kaynağın kitabının soruları kaynaklı ders çalışmayı seviyor olabilirsiniz. TYT matematik konularda eksiğiniz yoksa, branş denemelerine başladığınız esnada yanlış yaptığınız konulara şöyle bir dönün bakın. Genellikle bu problemler, kümeler, permütasyon, kombinasyon, alan, açıkenar bağıntıları şeklinde karşınıza geliyorsa tamamen TYT'yi halletmemiş, hala konu eksikleriniz var demektir.
Veya gelelim TYT matematik branş denemesine. Yaptınız. Problemlerde 2-3 tane yapabildiniz. Sayılar kısmında da yanlışlarınız var. Çok enteresan. Kitaptan çözdüğünüzde yoktu. Neden böyle oldu diyorsak sınav anında acele ediyor olabilirsiniz. 2 artı 2 eşittir 4'ü mutlaka yazıp cevabı böyle işaretleyelim. Bazen sınav anında sürenin ilerlemesinden kaynaklı eyvah yetişmem lazım, daha fen sosyal duruyor ya da sürem çok azaldı, geometriye daha bakamadım diye panik ve süreyi yetiştirme kaygısından dolayı işlemlerde hatalar yapıyor olabilirsiniz. İşlem yapmadan matematik sorularını çözmeyin. Problem çözerken denklem kurmadan yapmayın. Geometri çözerken ben bu konuyu zaten bilmiyorum, sormayayım, daha çalışmadım bu konuya, hele boş kalsın deyip Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylar ilerledikten sonra bu soruları sorarsanız iş işten geçmiş olur. Evet, konuyu hiç bilmiyor olabilirsiniz, çalışmamış olabilirsiniz. Bir fikriniz de olmayabilir. Boş bırakın ya da soruyu kesin veyahut ayırın ama o konu işlendikten sonra mutlaka o denemede çıkan o soruyu halletmeye odaklanın. Yani kısacası matematikte işlem yapmaktan kaçınmayın. Problem çözerken denklem mutlaka kurun. Sevdiğiniz kaynaklardan ve kolay kaynaklardan soruları çözüp ben zaten bu konuyu hallettim demeyin. Sınav analizi mutlaka yapın. Çalışmış olduğunuz halde sınavlarda yanlış yaptığınız konulara mutlaka göz atıp bir uzmandan destek alın. Geometri zaten çözemiyorum, göremiyorum ki ben, yapamıyorum demeyin. 10 soru yabana atılacak bir soru değil. Eğer problem yapamıyorsak kaçış yolumuz geometri olacak sınav anında. Mutlaka bir soruyu yapamadığında üstüne gidelim. Anlamıyorsak, yapamıyorsak birkaç tane sorudan fire vermemizde sakınca yok. Ama biz 40 soruyu heba edersek sınavda bize hiçbir katkısı olmayacak. Ön yargılarınızı yıkıp ben biliyorum zaten, geçen sene çalıştım bunları çok kolay demeden sürekli soru çözüp pratik sağlayarak süreyi minimal hale getirip doğru sorular işaretleyip net artışına artık gitmeniz lazım. Şimdiden başarılar.